Selam dostlar, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün de sizin için şöyle güzel bir yere geldim. Şöyle yol kenarı bir yer, sizinle paylaşmak istedim. O kadar güzel ki, o kadar enteresan yerler ki sizle paylaşmamak olmaz dostlar. Şöyle yavaş yavaş girelim bakalım mağaranın içine. Şöyle dostlarım. Gerçekten harika ve mükemmel yerler. Şöyle göstereyim. Şurada hemen kapının çıkışında kapalı bir yer var. Şöyle dostlarım göstereyim. Zamanla nasıl yapılmış, ne için yapılmış bilmiyorum ama gittik sıra gidiyor. Şöyle bak göstereyim dostlar. Biraz da korkuyorum ama buradan bu çırayı çekmeden gitmek istemedim. Şöyle dostlar. Şöyle tavana. Bayağı büyük bir yer. İçeri doğru da gitmeye de biraz korkuyorum. Sanki burada biraz yaşam var gibi. Artık gece kalanlar mı ne olduğunu bilmiyorum ama yine de çekeceğim. Şöyle biraz daha ilerlemek istiyorum. Bakın dostlar, burada da bir giriş var gibi. Kapalı bir yer. Şöyle. Şu alt tarafta baya giden bir yer var. Ama oraya kadar gidemeyeceğim. Şöyle göstereyim dostlar. O kadar enteresan bir yer ki.
Şurada da aşağı doğru giden bir yer var. Hemen mağaranın alt tarafında. Şöyle göstereyim dostlar. Şurası keza öyle. Şöyle bayağı bir içeri doğru girdim. Hadi dostlar, benimle beraber gelin. Şuraya kadar biraz daha gideyim. Gidebildiğim yere kadar gidebilir miyim bilmiyorum ama şurada var mı yok mu? Giriş bilmiyorum. Ta ileri doğru gidiyor. Buralar kazılmış arkadaşlar. Gerçekten buralar kazılmaya başlamış. Birileri kazmış buraları. Şöyle zoomlayabilirsem zoomlayacağım size ama biraz da kurgun bakın. Ta ileride kazılmış ve şu anda gerçekten kazılan yerler çok. Ne aradılarsa bilmiyorum ama kazıyorlar arkadaşlar. Şöyle ikinci mağaranın biraz daha içindeyim. Yavaş yavaş buradan çıkmak istiyorum. Şöyle göstereyim dostlar. Bayağı bir yüksek. Tabii yol üstü bir yer olduğu için ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama dayanamadım ve girdim daldım. Bakın dostlar. Kapandı bir kapımız var burada. Kapının arkasında ne var onu da bilmiyorum. Şöyle kazımışlar. Şöyle. Evet dostlar. Buradan ben yavaş yavaş çıkayım. Çok değişik ve enteresan yerler. Şöyle karşılar komple mağaralar ve üstlerinde hep değişik izler, kapalı yerler.
Şöyle tekrar dönelim. Mağaramızın çıkışı ve içeri girdikten sonra ileride bir giriş daha var. Üst tarafında kazılar var. Şöyle göstereyim. Her tarafını kazımışlar. Daha kapalı yerler de var. Bakın dostlar. Şurası kazılmamış. İki tane daha yerimiz var. Kapalı. Şöyle üst tarafa doğru bakarsanız çok yüksek ve değişik yerler. Şuradan yavaş yavaş çıkayım bakayım. Daha neler bizi karşılayacak. Hemen yan tarafta, evet, ayağım kayıyordu. Şöyle bir daha göstereyim. Üst tarafta, her tarafta mağaralar var. Şu tarafa doğru yürümek istiyorum ama gidebilir miyim onu da bilmiyorum. Tabii ki buralara bir iki tane arkadaş bulup geleceksin. Tek başına olmuyor tabii ki buralarda ama dayanamadım ve durdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel bir yerleşim yeri. Her adım attığımda değişik bir şey çıkıyor karşıma. Biraz daha yürüyelim dostlar. Şurada da bir giriş var, kapalı. Çok, gerçekten çok enteresan yerler dostlar. Gerçekten. Ama biraz da korkuyorum. Biraz daha içe doğru gideceğim. Şöyle size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ve şurada başka bir giriş. Şöyle göstereyim.
Ve hemen yanında tekrar bir yer, giriş ve yanında kocaman başka bir mağara ve girişi var. Evet dostlar, bugünkü videomu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın ve dostça kalın arkadaşlar.